Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomda bildiğiniz üzere Excalibur G yedi yüz yetmişi detaylı bir şekilde inceledim ve bunun videosunu YouTube kanalıma yükledim. Sizler de halen bu videoyu izlemediyseniz kartlardan çıkan bağlantılardan izleyebilirsiniz. Şimdi bu videomda Excalibur laptopumuzun Excalibur Control Center yazılımı bulunuyor. Bu yazılım sayesinde sizler bilgisayarınızı yönetebilirsiniz. Yani şu şekilde diyebilirim. Bilgisayarınızın işlemci ve ekran kartının kullanım oranlarını, sıcaklık değerlerini, R G B ışıklandırmanızın renklerini değiştirme gibi işlemleri, sonra R G B ışıklandırmanın efektlerini değiştirebilirsiniz. Yani bilgisayarınızı güzel bir şekilde yönetebileceğiniz Excalibur Control Center yazılımı bulunuyor. Şimdi bu Excalibur laptopu sizler işletim sistemi bulunduruyorken satın alırsanız Excalibur Control Center içerisinde yüklü olarak gelecektir. Ama benim gibi FreeDOS olarak alırsanız içerisinde herhangi bir işletim sistemi olmadığı gibi dolayısıyla içerisinde Excalibur Control Center'da bulunmuyor. Şimdi bu videomda Excalibur Control Center'ı nasıl indirebileceğimizi, nasıl kurulumunu gerçekleştireceğimizi göstereceğim ve bir de ufak bir şekilde incelemesini gerçekleştirmek istiyorum. Evet, şimdi de hep birlikte bu Excalibur Control Center'ı nasıl indireceğiz ve nasıl kurulumunu gerçekleştireceğiz hep birlikte görelim. Evet, bu Excalibur Control Center'ı Casper'ın kendi sitesinden indirmesini gerçekleştireceğiz. Şu şekilde hemen Google'a giriyorum. Google üzerinden Casper'ı aratıyorum. Bu şekilde Casper'ın kendi sitesine ulaşıyorum. Gördüğünüz üzere Casper'ın kendi sitesi açıldı. Bu Casper'ın kendi sitesine geldiğim andan itibaren yukarıda destek kısmına geliyorum. Destek kısmına geldiğimde buradan aşağıya iniyorum. Bakın burada ürününüzle ilgili bilgilere, kullanım kılavuzu ve sürücülere buradan erişebilirsiniz. Bakın burada Casper'ın bütün ürünleri karşımıza çıkıyor. Şimdi benim kullandığım laptop Excalibur G yedi yüz yetmiş olduğu için buradan Excalibur dizüstü seçeneğine tıklıyorum. Bakın bu seçeneğe tıkladığım andan itibaren gördüğünüz üzere karşıma Excalibur'un bütün modelleri çıkıyor. Hemen buradan Excalibur G yedi yüz yetmiş kısmına geliyorum. Tabi siz burada kullandığınız modele göre bunları da seçebilirsiniz. Şimdi bu Excalibur G yedi yüz seçeneğine geldiğimde gördüğünüz üzere burada Excalibur G yedi yüz yetmiş için kurmam gereken sürücüler karşıma çıkıyor. Aygıtlarınızın daha uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için buradaki bütün sürücüleri indirmenizi tavsiye ederim. Şimdilik bizim ihtiyacımız olan Control Center kısmına geliyorum. Bakın buradan Control Center'ı buradan çıkan indir butonuyla indirmesini gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu indirme bağlantısını açıklama kısmına bırakırım. Sizler bu link üzerinden direkt indirme bağlantısına ulaşabilirsiniz ve Excalibur Control Center'ı indirebilirsiniz. Ben bu indirmeyi daha önce gerçekleştirdim. Hemen E, tarayıcımı kapatıyorum. Bakın burada indirdiğimiz anda Excalibur Control Center e, zip dosyası içerisinde bizleri karşılıyor. Hemen bu zip dosyasına sağ tıklıyorum ve WinRAR yardımıyla burada ayıkla diyerek buraya çıkartıyorum. Gördüğünüz üzere klasörümü dışarıya çıkardım. Bu klasör içerisine hemen giriyorum. Bakın burada hem yazılım klasörü bulunuyor. Bir de kurulumu nasıl gerçekleştirebileceğiniz hakkında bir yazı bulunuyor. Hemen buna bir girelim. Bakın burada yazılım klasörünün içerisindeki setup exe dosyasına çift tıklayarak kurulumu gerçekleştirebilirsiniz şeklinde bir yazı bulunuyor. Bunu kapatıyorum. Hemen yazılım klasörüme giriyorum. Buradan setup exe dosyama çift tıklıyorum. Burada bir uyarı geldi bana. Bunu evet diyerek kabul ediyorum. Burada dil seçeneği bulunuyor. Türkçe dil desteği maalesef ki bulunmuyor. Biz de buradan İngilizceyi seçiyoruz ve OK diyoruz. Kurulum şu anda hazırlanıyor. Bunu bekliyoruz. Şu anda e, bu açtığım klasörü hemen kapatıyorum. Birazdan önüme kurulum ekranı gelecek. Evet, geldi hemen. Bunu buraya alalım. Evet, buradan next diyerek kurulumu sürdürüyorum. Next diyorum. Bakın burada Excalibur Control Center'ın nereye kurulacağı belirtilmiş. Bunu tabi siz kendi isteğinize göre farklı konuma da kurabilirsiniz. Kurulum sihirbazımızın kendi seçtiği bir konum. Bu şekilde kalmasını tavsiye ederim. Hemen buradan da next diyerek kurulumu başlatıyorum. Gördüğünüz üzere kurulum başladı ve bitti. Evet, şu anda bakın burada Excalibur Control Center'ın şurada Excalibur Control Center'ın kısa yolu masa üstünde oluşturuldu. Bakın burada bir uyarı ekrana geldi. Burada e, Excalibur Control Center'ın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için bilgisayarımızın yeniden başlatılması söyleniyor. Siz bunu evet diyerek hemen şimdi yeniden başlatabilirsiniz. Ya da daha sonrasından no diyerek daha sonra yeniden kendi isteğinizle yeniden başlatabilirsiniz. Ben hemen şimdi yeniden başlatıyorum. E, Finish dediğim anda bilgisayarım yeniden başlatılacak. Finish diyorum ve yeniden başlatma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, bilgisayarımı yeniden başlattım. Şimdi e, kurulumu tamamladıktan sonra ekrana gelen Control Center kısa yoluna çift tıklayarak Control Center'ımı başlatıyorum. İlk açılışta biraz geç açılıyor Control Center. Biraz bekliyorum. Ardından Control Center'ım ekranda açılacaktır. Evet, Control Center'ım açıldı. Şimdi ilk baktığımızda Control Center'ın gerçekten estetik ve güzel bir arayüzü bulunuyor. Bu Control Center'ı ufak bir şekilde kısaca bir inceleyelim. Bakın bu üst kısımda işlemcinizin, RAM'inizin, ekran kartınızın, depolama alanınızın kullanım oranlarını görebilirsiniz. Burada sistemimizin özelliklerini görebilirsiniz. Hemen bu tarafta fanlarınızın dönme hızlarını görebilirsiniz. Bu alt kısmında da işlemci ve ekran kartınızın sıcaklık değerlerini görebilirsiniz. Hemen burada da pilinizin doluluk oranını görebilirsiniz.
Ee, üst tarafta e, dört tane seçenek bulunuyor. E, System Information vardı. Hemen bu sağ tarafında da System Mode bulunuyor. Bu System Mode'a geldiğinizde dört tane mod karşımıza çıkıyor. Yüksek performans modu bulunuyor. E, oyuncu modu bulunuyor. Bu iki modun aktif olabilmesi için e, laptopunuzun prize takılı olması lazım. Çünkü bunlar gerçekten yüksek oranda güç tüketimi yapıyor. Text modu bulunuyor ve Power Saving modumuz bulunuyor. Burada L E D kontrol kısmına geldiğimizde bu L E D kontrol kısmında R G B ışıklandırmanızın renklerini değiştirebilirsiniz. Tek bir renk haline büründürebilirsiniz bu renkleri. Ya da bu kısımda R G B ışıklandırmanızın bazı efektler verebilirsiniz bu ışıklandırmaya. Şöyle geçişler halinde bazı efektleri bulunuyor. Buradan da parlaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Burada Key Macro bulunuyor. Bu Key Macro için ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Detaylı bir şekilde bu Key Macro'yu ayrı bir videoda incelemeyi planlıyorum. Bu Key Macro'nun da incelemesi yakın zamanda YouTube kanalımda olacaktır. Şu anda Control Center'ımız bu şekilde başarılı bir şekilde indirmesini gerçekleştirdik. Kurulumunu gerçekleştirdik. Bilgisayarımızı yeniden başlattık ve ardından Control Center'a girdiğimizde Control Center'ımız başarılı bir şekilde çalıştı. Bu arada bazı bilgisayarlarda Control Center açılmıyormuş. Excalibur G yedi yüz yetmişin inceleme kısmında bir arkadaşımız yorum yapmıştı, Excalibur Control Center'ın açılmadığına dair. Yani o arkadaşımıza da ben söyledim. Yani bu sorunun gerçekten neyden kaynaklandığını ben de bilmiyorum. Ama eğer bunun, e, bu sorunun neyden kaynaklandığını öğrenirsem ve sorunun çözümünü bulabilirsem bununla ilgili ayrı bir video hazırlamayı planlıyorum. Tabii e, bu videomun hazırlanması da çözümü bulabilmeme e, bağlı. Yani bu konuya da bu şekilde değineyim. Evet, umarım videom faydalı bir video olmuştur. Yepyeni videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.